Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Onur abimin yanına geldik. Burada çok güzel bir aslan var.
Yeni geldi.
Evet, Sinop'tan yeni geldi değil mi abi?
Yayladan geldi.
Yayladan.
Yayladan getirdik.
Yine senin
Sürü korumasındaydı. Gene eski köpeklerimizden, bizim gönderdiğimiz köpeklerden. Orada görevini tamamladı. Üretim için getirdik. Üreteceğiz. Üretmeyi hak ediyor.
Gerçekten
Her türlü kendini ispatladı. Soyunun sürmesi için çabalayacağız.
üretime buraya geldik. İnşallah abi.
Çabalayacağız. Yavrularını üreteceğiz.
Sen üreteceğim dediysen onu yaparsın abi inşallah.
Beraber.
En güzel şekilde üretilir.
İnşallah.
İsmi neydi abi?
Efe.
İsmi Efe.
Efe.
Efe'nin babası kimdi abi?
Efe'nin babası gene bizim eski köpeklerimizden İnfaz.
Evet.
Sinop'ta gene bizim ürettiğimiz köpeklerdendi. Bir tarafı dişi tarafından gene Onur Hoca'nın Volgalara dayanıyor. Volgaların soyu var. Bu şekilde bir soy. Eski köpekler yani bildiğimiz kanatları.
İnfaz o meşhur Erciyes vardı abi sende 1 metrelik.
Erciyes'in aynı zamanda bu Erciyes'in kardeşi.
Kardeşi.
Kardeşi Bilader'le. Erciyes de İnfaz'ın oğluydu. Aynen. Akif'lere geçti. Bizden gitti burada.
Evet.
O soyları bu şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz. Ama Efe bizi her anlamda cezbeden bir köpek.
Evet. Şimdi bir çoban köpeğinde abi sana kameranın önünde soralım. Arkadaşlar Onur abi çok eski yıllardan beri Türk çoban köpeği üretiyor.
Emek veriyoruz.
Emek veriyor. Yani Türk çoban köpeğini gerçekten iyi yerlere gelmesi için çabalayan bir abimiz. Kendisi benim de ustam, hocam olur çoban köpeği konusunda. Ondan çok şey öğrendim. Yok.
Elimizden geleni yapıyoruz birbirimize.
Onur abi Gerçekten çok bilgili.
Yaparız da. Estağfurullah.
Köpek anatomisini, hangi köpeklerin birbirine uyuşacağı, eşleşmeleri falan çok iyi analiz ediyor. Kendisinden o konularda yani ders alıyorum diyebilirim size arkadaşlar. Şimdi Onur abi bir çoban köpeğinde olması gereken özellikleri senden kısaca dinleyelim arkadaşlar da.
Yani bizim milli
Bu köpeğimizin sözünü kestim abi. Post yapısı
Evet. Evet.
birazcık da uzun.
Uzun. Kendine münhasır çıktı bu. Bu şekilde olabiliyor. Bizim çoban köpeklerimizde olabiliyor yani uzun postlu.
Evet.
Bunun diğer biraderleri daha kısa postluydu. Ama bunun karakteri, görseli, sistemi bizim çok beğendiğimiz bir köpek. Üreteceğiz. Her anlamda da kendini ispatladığı için kardeşim.
Üreteceğiz, çabalayacağız.
Gerçekten anatomisi, fiziği çok iyi abi.
Yani iskelet anlamında falan kusursuz bir köpek.
Basarlar olsun, iskeleti çok iyi.
Bir de bunların soyları büyük köpekler. Büyük köpek veriyorlar. Altlarından büyük köpek geliyor. O anlamda da bizim için iyi. Biz büyük köpek sevdiğimiz için küçük köpek vermezler.
Yine kameraya bir yaklaştırır mısın kafasına? Arkadaşlar yine aynı alın stopu sıfır.
Evet, postundan dolayı biraz var gibi ama alın stopsuz ve videoda belki çıkmıyor olabilir.
Dümdüz. Şurada evet şöyle baktığınız zaman çok
Muazzam kalın, eli ayağı iri bir köpek. Şu önden de alabiliriz.
evet
Şöyle mesela gel oğlum.
çok elli ayaklı. Bir de bunda çok şey hoşuma gitti abi. O yani az oluyor köpeklerde. Şu göz aralıkları, yani gözler genişte.
Geniş. Çok geniş. Evet. Göz aralıkları çok iyi.
Çok güzel duruyor. Yani çok yakışıklı, tam bir aslan gibi duruyor. Yani boru ağzı.
Evet.
Şu yukarıdan yine bakar mısın? Yine karınlığına.
Evet.
Bak yine ellerimiz arkadaşlar biliyorsunuz daha önce bir boksörü size tarif ederken gösterdim.
Arka basarları.
Ellerim büyüktür. Yani 3 kasa genişliği var. Şu anda işte sıcaklarda köpek tam daha da dolu olmadı.
Evet.
Yayladan geldi bir de değil mi abi?
Evet.
Sinop'tan.
Yayladan geldi, evet. Sürüdeydi. Üretmek için getirdim.
Maşallah.
Üreteceğiz. Üretmeye değer yani.
Çok güzel. Bir metrelik Erciyes'te de birader kardeşi.
Birader, kardeşi aynen. Ki soyunda birçok o şekilde köpek var.
Daha evet yine bir tane daha vardı mesela.
Yurt dışına giden köpekler var gene. Var yani soyunda.
Şimdi burada göstermiyor. Bir dişisi var mesela. Yine akraba değil mi abi onun o? Onun akraba.
Akraba aynı şekilde.
Onun kardeşi de bende Asya.
Ha? Akraba.
Mesela erkek ebatında dişiler.
Evet.
O soyun özelliğinde hem düzgün basarlı yüksek ama basarlar fizikler de güzel oluyor abi.
Evet. Evet.
Yani şimdi hem yüksek hem de basarlarda sıkıntı olmayan köpekler arkadaşlar nadir oluyor.
Kusursuzlar. Aynen. Bas.
İşte bu köpekler de araya çok fazla bir kan karışmadan geldiği için öyle mi abi?
Tabii. Tabii ya biz şimdi basar anlamında da elimizden geldiği kadar ıslah etmeye çalıştığımız hayvanlar. Bunlar da onu başardı. Köpek yükselse de arka basarları bozulmaz yani. Bozukluk olmuyor. O anlamda da iyiler bizim için.
Evet. Islah çalışmasını o anlamda da yaptın abi.
Tabii elimizden geldiği kadar. İşte orada yani
Onur abi de arkadaşlar biz büyük köpekleri tamam seviyoruz ama Onur abi özellikle hem büyük köpek hem de karakterli köpekler.
karakter anlamında aynen
Yani karakteri de olacak. Sadece büyük olması önemli değil.
önemli değil. Üretmem yani. Üretmeyiz.
Karakteri de değil mi abi?
Tabii karakteri de bizi tatmin edecek ki damızlık olarak kullanalım.
Gerçekten.
Yavrusunu alalım.
Yani şu köpeği canlı görmenizi isterdim arkadaşlar. Çok farklı yani. Hani Karadeniz çoban köpeğiyle falan alakası yok. Kanında da öyle bir köpek yok.
Bak.
Hani bazı arkadaşlar normalde kuyruğunu tutuyor zaten.
Sarar evet normalde.
Evet.
Başka videolarda da.
Şöyle bir abi sistemini görmemiz için bir tur attırabilir misin?
Efe gel oğlum.
Şöyle bir yuvarlak.
Gel.
Maşallah.
Gel.
Bir kamerayı ben alayım.
Gel.
Bir abi ufak bir yuvarlak yapsan şöyle. Yani arkadaşlar tam bir şöyle söyleyeyim. <laughs> Tam bir podyum köpeği Efe.
Gel. Gel.
Hiçbir yerinde bir kusur yok.
Tamam. Sağ ol abi.
Eyvallah abi. Gerçekten.
Çıkışa kralın yanına kumbara koydum. Her resime belli bir kumbaraya bir şey atmaları lazım.
<laughs> Evet. Evet abi doğru diyorsun. Bunlar hak ediyorlar abi. Millet neleri görmek için gidiyorlar. Atıyorlar kumbaralara.
Şaka yapıyorum.
Biliyorum. <laughs> Gel Efe. Evet arkadaşlar. Efe'nin basar sistemi, yürüyüş sistemi gerçekten çok güzel bir köpek. Ben de ilk defa geldim, bugün gördüm. Görmüşken
Size kolay gelsin, ben içerideyim.
Tamam abi. Tamam.
videosunu da çekelim dedim. Sizlere gösterelim dedim böyle bir aslanı. Çok güzel. Efe ile yine bizim dişilerden de eşleme yapacağız. Yani üretilmeye değer bir köpek arkadaşlar. Yıllardır ıslah edilmiş. Temiz bir soy, temiz bir kan. Videomuzu da yavaş yavaş sonlandıralım. Abi söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok kardeşim, elimizden geldiği kadar beraber çabalıyoruz. Çabalayacağız, üreteceğiz bunları. Sahip çıkacağız.
Emeklerine sağlık. Bir de arkadaşlar İstanbul gibi bir yerde Onur abi yıllardır yani bu köpeklere emek veriyor, üretiyor.
Sizin de. Evet.
İstanbul'da hem köpeğin etini bulmak zor, hem bunlara yaşam alanı sağlamak.
Evet.
Ama yeri güzel abi. Yine toprağın içindeler.
Evet. Yeni bir sistem oluşturduk gene köpekler için. Üretimimize devam edeceğiz burada. Efe de damızlık kadrosuna dahil oldu.
Hayırlı olsun abi inşallah. Boy boy yavruları gelir.
İnşallah, inşallah.
İnşallah gerçek üretilmeye değer bir köpek.
İnşallah.
Bunun bir Sinop'ta bir yavrusu vardı. Bir yavruyken bir bana bir video atmıştı.
Var. Evet, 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 evet.
Mükemmel bir köpekti abi. Çok güzel bir yavrusu vardı.
Evet.
Üretilmeyi hak ediyor. Yani infaz da gerçekten damızlıkmış abi. Her çıkan köpek altından
Ya evet, hiç sıradan bir yavrusu olmadı infazın.
olmadı. Doğru.
Olmadı.
Gel bakalım. Evet arkadaşlar bu videomuzu sonlandırıyoruz. Bir de Efe'yi şöyle önden gösterelim size. Size dedim şunu canlı görürken belki kamerada belli olmuyor. Göz aralıkları arkadaşlar açık. Çok güzel bir sima oluyor. Çok güzel bir siması var. Ya, postu kalın olduğu için o alın düzlüğü belli ama inanın yani dümdüz bir alın var. Maşallah. Cümleten Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.